Market İndirim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 31 Aralık Salı günü çıkacak olan BİM kataloğunu inceleyelim. NK tereyağı 1000 gram 279 lira. Bahçıvan tam yağlı taze kaşar peyniri 1000 gram 249 lira. Taciroğlu tam yağlı tulum peyniri 250 gram 99 lira. Yine Taciroğlu'ndan olgunlaştırılmış tam yağlı tulum peyniri 79,50. Taciroğlu klasik beyaz peynir 450 gram 149 lira. Dost yarım yağlı yoğurt 149,50. Sek süzme yoğurt 400 gram 39,50. Torku yağlı süt 1 litre 24 lira. Aknaz yarım yağlı tost peyniri 1500 gram 249 lira. Kerem'den lavne 700 gram 97,50. Eker çikolatalı puding 11,50. Pınar açık büfe hindi sosis 75 lira. Pınar açık büfe hindi salam 9,75. Torku dana kangal sucuk 500 gram 185 lira. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Cumhuriyet'ten çemeni sıyrılmış dilimli dana antrikot pastırma 99 lira. Şifa Baba süt reçeli çeşitleri 42,50. Burcu bezelye garnitür 16,50. Tukaş kornişon turşu 1650 gram 55 lira. Pınar Elit siyah zeytin 1000 gram 109,50. Gesaş helva çeşitleri 39,50. Segmen marmelat çeşitleri 27,50. Gesaş dut pekmezi 1300 gram 115 lira. Koska keçi boynuzu pekmezi 700 gram 55 lira. Saray iyotlu sofra tuzu 11,50. Şölen Dubai çikolatası 99 lira. Süper Fresh milföy 1 kilogram 67,50. Belizi kurabiye hamuru 500 gram 79,50. Tatlı Mola öz süt bol çikolatalı pasta 135 lira. Son ürünümüz Fresh Oven katmer 35 lira. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Hepinize keyifli alışverişler.